Herkese merhabalar. Papaz Büyüsü serimizin altıncı bölümüyle sizlerleyiz. Bugün falcılık, medyumluk, muskacılık, nazar boncuğu ve papaz büyüsü hakkında konuşacağız. İnsanlar oldu olası geleceği merak etme eğiliminde ve öğrenmek isteğinde olmuşlardır. Bunun için de başvurdukları yollardan biri çeşitli türlere olan falcılıktır. Kutsal kitapta falcılık işaretlerin yorumlanmasıyla kötü doğaüstü güçler, yani şeytan ve cinler aracılığıyla gelecekle ilgili bilgiler öğrenmeye çalışmaktır şeklinde tanımlanmıştır. Eski zamanlarda gideceği yönü belirlemek için kılıftan ok çekmek, koyun ciğerinin rengine ve şekline bakarak geleceği tahmin etmek, yıldızlara bakmak çok uygulanan fal türlerindendi. Konuştuğumuz örneklerden koyun ciğerinin rengine bakarak geleceği öğrenmeye çalışmak Babil ve Roma putperestlerinin uyguladığı bir yöntemdi. Günümüzde kahve falı hemen herkesin baktığı en yaygın falcılık türüdür denilebilir. Aynı zamanda yıldızlara bakanların falcılığı da rağbet görmektedir. Yıldızlara bakanlar kendilerine astrolog deseler de yaptıkları işin bilim ile yakından uzaktan hiçbir ilgisi yoktur. Çünkü geleceği Allah, Yahve, Rab olan Mesih İsa dışında hiçbir varlık bilemez. Geleceği bilmek ve yönetmek yalnız Rab Allah'a mahsustur. Eğer Allah tasarılarını insana açıklamak isterse yine Allah'ın kendisi bunu yapmaktadır. Şeytan ve cinler ise var olan olayları, insanların eyleme geçeceği konuları yorumlayarak bir tahminde bulunurlar. Bazen insanları aldatmak için olağanüstü denecek, Rab Allah'tan olmayan sahte mucizeler de yapabilirler. Falcılar gelecek ile ilgili yorum yaparken herkesin başına gelebilecek olayları kullanırlar. Örneğin radikal kararlar alacak döneme giriyorsunuz. Bugün tartışmalardan uzak durmalısınız ya da sağlığınıza dikkat etmelisiniz gibi sallama hikayeler uydurarak insanları aldatırlar. Şunu unutmamak gerek. Tüm falcılık çeşitlerinin arkasında kötü ruhlar vardır. Bu kötü ruhlar aldatıcıdırlar ve insanları gelecekleri konusunda Rab olan Allah'a güvenmekten uzak tutmayı amaçlarlar. Musa peygamber döneminde bu işlerle uğraşanlar kötü ruhsal varlıklar ile işbirliği yaptıkları için taşlanarak öldürülürlerdi. Hristiyanlar bu cezalandırmayı dönemsel olarak Musa peygamber aracılığıyla verilen şeriatın uygulandığı yıllarda geçerli olduğunu kabul ederler. İncil'de herhangi bir nedenle ceza olarak taşlama uygulaması yoktur. Büyü, büyücülük, Medyumluk, falcılık, yıldızlara bakanlar, muska yapanlar İsa Mesih'in ikinci gelişinde İsa Mesih tarafından yargılanacaklardır. Muska yapanların müşterilerine yaptıkları asıl kötülük onları Allah'tan uzaklaştırmaları ve karanlık bir ruhsal aleme sokmalarıdır. Çünkü kullandıkları yöntemler şeytani, iğrenç uygulamalardır. Tövbe etmedikleri sürece ne kendilerinde ne de bu yola girenlere sonsuz azaptan kurtuluş yoktur. Medyum ise ruhlar alemiyle ilişkisi olduğunu ve görmediğimiz ruhsal dünyadaki varlıklar ile insanlar arasında aracılık yaptığı iddiasında olan kişidir. Muskacılık ve nazar boncuğu. Muska kişiyi kötülükten koruduğuna, doğaüstü kudretleri olduğuna, bereket ve şans getirdiğine inanılan, üzerinde dua ya da büyünün yazıldığı kağıt, deri, süs eşyası, değerli taş, mühür, boncuk ya da madeni levha gibi nesnelerdir. Nazar boncuğu ise Orta Doğu toplumlarında çok yaygın olarak kullanılır ve uğur getirdiğine inanılır. Ancak nazar boncuğunun asıl hikayesinin nerede başladığını pek az kişi bilmektedir. Nazar değmesini önleyen bir simge olarak kullanılan göz resmi, göz biçiminde boncuk ya da bu amaçla hazırlanmış her türlü nesne en yaygın olarak milattan önce altıncı yüzyılda başladı. Siyah figür tekniğiyle yapılmış göz kupaları da vardı. Eski Yunan içki kaselerin üstünde yer alırdı. Bu kaselerin üstünde yer alan abartılı büyüklükteki gözlerin tehlikeli ruhların şarapla birlikte ağızdan içeri girmesini engellediklerine inanılıyordu. Şimdi bazı medyumlara bakıyoruz ve bu medyumlardan bir tanesi iğne büyüsünü anlatıyor. İğne büyüsünün neden ve nasıl yapılacağını açtığı internet sayfasında ayrıntılı biçimde göstermektedir. Onların karanlık işlerine bulaşmadan arzularının yerine gelmesi için başvurulan karanlık bir yöntem olduğunu söylemek yeterlidir. Sabun büyüsü de karanlık bir büyü çeşidi olarak internette açıklanıp nasıl yapılacağı anlatılmaktadır. Yine bu tarifler içerisinde aynı medyum maliyetleri yükselttiğinden olsa gerek bu büyü çeşidinin işçiliğinin fazla ve zahmetli olduğunu vurgulamış. Temiz bir sabun büyüsü işçiliği için beş ile yedi gün arasında bir süre gerekiyorsa da acil durumlarda üç günde de yetiştirebileceğini söylemektedir. Ayrıca sabun büyüsünün kalıcı olması evinde, evin içinde üç muskanın bulundurulmasına bağlanmış. Metnin sonunda ise bilmediğiniz işler ile uğraşmayın gibisinden ciddi bir uyarıya da yer vermiş. Dikkat dikkat. Burada anlatılanlardan anlaşılacağı gibi bu işlerle uğraşıp aklı verenler Hristiyan değil. Bu toplumun büyücüsü, medyumu, üfürükçüsü, falcısıdır. Tekrar söylüyorum. Hristiyanlık inancında büyüye ve büyücülüğe yer yoktur. Yazılan ayette şöyle diyor. Yahya'nın vaftiz çağrısından sonra Celile'den başlayarak bütün Yahudiye'de meydana gelen olayları, Allah'ın Nasıralı İsa'yı nasıl kutsal ruh ve kudretle meshettiğini biliyorsunuz. İsa her yanı dolaşarak iyilik yapıyor, iblisin baskısında olanların hepsini iyileştiriyordu. Çünkü Allah onunla birlikteydi. Büyücü şeytan ve cinlere insan arzularının yerine gelmesi için başvurarak iğne, sabun, kan ve diğer iğrenç nesnelerin kullanılmasıyla işlem yapan kişidir dedik. Medyum ise ruhlar alemiyle ilişkisi olduğunu ve görmediğimiz ruhsal dünyadaki varlıklar ile insanlar arasında aracılık yaptığı iddiasında bulunan kişidir. Üfürükçü de okuduğu dualar aracılığıyla şifa dağıttığını iddia eden kişidir. Her birinin çalışma yöntemi farklı olsa da papaz büyüsü konusunda onları birleştiren nokta insanların büyüden korktuklarını bilerek kullanırlar ve sömürürler. Birazdan bu toplumun büyücü, medyum, üfürükçülerinin papaz büyüsü hakkında söylediklerini dinleyeceksiniz. Öncelikle sizde papaz büyüsü var diyenleri bu iddialarını ispata davet edin. Tabii ki bunu paranızı kaptırmadan yapın. Aynı zamanda ben büyü mağdurlarına karşılıksız yardımcı olmak için sizde papaz büyüsü var diyenleri benimle yüzleşmeye davet ediyorum. Bu karanlık işlerle uğraşanlar yaptıkları işten o kadar eminseler benimle yüzleşmek için cesaretleri olmalıdır. Bu toplumdaki medyumlardan bir tanesi şunu diyor. Papaz büyüsünü nasıl yaptığını anlatıyor aslında. Papaz büyüsü ile sevdiğin kişiyi kendine aşık etme başlığında bir yazı yazmış. Papaz büyüsü ile bilinen bu çalışma illa gayrimüslim biri tarafından yapılması gerekmez. Yani herhangi biri yapabilir. Papaz büyüleri birçok sebepten yapılabilir. Kendini medyumların medyumu olarak tanıtan sözde hoca, kendi tecrübesiyle ve çalışmalarıyla üç gün içinde istediğiniz kişiyi size deli divane edip aşkıyla muhabbetini bağlayabilirim demektedir. Söylediğim gibi papaz büyüsünü yapan Hristiyan bir papaz değil bu. Toplumun gayrimüslim olmayan medyumudur. Bu toplumdaki başka bir medyumun iddiası ise şudur. Papaz büyüsü tümüyle büyülerde olduğu gibi Orta Çağ pagan inanış kötülüklerinden ortaya çıkmıştır. Bu nedenle Hristiyanlıkla uzaktan yakından ilgisi yoktur. Toplum büyücüye değil büyüye isim takar. Bu nedenle büyü yapılırken kullanılan materyaller ve büyü sırasında kullanılan ifadeler büyünün adlandırılmasında esas teşkil eder. Örneğin domuz yağı büyüsü, yarasa kanı büyüsü, saç büyüsü. Bu büyüler yapılırken anlaşılmayan, duyulmayan sözler ve ifadeler varsa o zaman büyüyü yapan kişinin kimliği veya kullandığı dil ön plana çıkar. Örneğin vodo büyüsü, Buda büyüsü gibi. Bu bakış Açısından değerlendirdiğimizde papaz büyüsü ismi İbranice sözler ve Süryanice alfabesi kullanılması nedeniyle bu ismi almıştır. Yani papazlar tarafından yapılmazlar. Gerçekte Hristiyan din adamları da bu tür uygulamalara şiddetle karşı dururlar. Benim olduğu gibi. Medyumun görüşüne göre gerçek Hristiyan bir papaz büyü yapmaz. Bir başka medyum, özellikle papazlar tarafından yapıldığına inanılan büyü çeşidini arayan ve yaptırmak isteyen yüzlerce kişi bulunmaktadır. Papazlar tarafından yapıldığına inanılan papaz büyüsü gerçek papaz büyüsüdür diyebiliriz. Lakin bu büyü çeşidi işinin ehli medyumlar tarafından da yapılmaktadır ve bozulmaktadır da. Papaz büyüsüne maruz kalan bir kişide ilk belirtiler iç sıkıntısı, halsizlik, darlanma gibi kendini gösterebilir. Ayrıca kişinin eşi ile ya da sevgilisi ile her şey yolunda giderken bir anda işleri bozulabilir ve kişiyi eşinden ya da partnerinden soğutmaya başlayabilir. Bunların dışında papaz büyüsünün etkisi altında olan kişinin hayatında her şey normal gider. Diğer büyülerde olduğu gibi kusma ya da deli gibi davranışlar papaz büyüsünde görülmez. Papaz büyüsü yapan medyumlar papaz büyüsünün kendisini en çok eşten ya da sevgiliden soğutma şeklinde gösterdiğini söylemektedirler. İşinin uzmanı bir medyuma başvurmanız durumunda eşinizi evinize bağlamanız, onunla iletişim kurmanız çok daha kolay olacaktır. Artık eşiniz eve gelmiyorsa dert etmeyin. Hocamıza başvurun, sorununuz hemen çözülsün. Dinlediğiniz kadarıyla bu hocanın iddiası papaz büyüsünün papazlar tarafından değil kendisi tarafından yapılabileceğini söylemektedir. Toplumdan başka bir medyum daha. Papaz büyüsü ak büyü sınıfına giren bağlama büyüsü çeşitleri arasında en etkili ve yapanların en az bulunduğu çok güçlü bir büyüdür. Halk arasında kilise papazlarının kişiyle karşılıklı yapabildiği bilinse de papaz büyüsü aforoz edilmiş papazlar tarafından yapılmaktadır. Nasıl ki bir imamın muska ve büyü ile uğraşması yasak ve günah ise papazlar için de aynı şey geçerlidir. Bu büyü türünün her aforoz edilmiş papaz yapmaz. Çünkü büyüler nasıl nesilden nesile, kişiden kişilere öğretilerek, eğer yetenekleri varsa tabii ki yayılıyorsa, papaz büyüsü de papazların nesilden nesile yaydığı ve kişilerin özel yetenekleri var ise yaptığı bir büyüdür. Papaz büyüsü yapılması için bir medyuma ihtiyaç vardır. Çünkü yaptıracak kişi Müslüman ise medyum veya hoca temsil olarak papaz ile birlikte destekleyici özel çalışmalar yapar. Profesyonel medyum da diğer medyumlar gibi papaz büyüsünü yapabileceğini söyler. Bu medyumun ne söylediğini duydunuz. Diyor ki aforoz edilmiş papazlar papaz büyüsünü yapıyor. Acaba Türkiye'de aforoz edilmiş kaç tane papaz vardır? Yani saçmaladıkları her hallerinden belli oluyor.
Aynı medyumun notu. Papaz büyüsü yapılması için bir medyuma ihtiyaç vardır. Çünkü büyü yapılacak kişi Müslüman ise medyum veya hoca temsil olarak papaz ile birlikte destekleyici özel çalışmalar yapar. Profesyonel medyum da diğer medyumlar gibi papaz büyüsünü yapabileceğini söyler. Ben diyorum ki aforoz edilmiş bir papazı nasıl bulabilirler? Türkiye'de kaç tane aforoz edilmiş papaz var?
yetmiş iki saatte sonuç veren çalışmalar, papaz ve Süryani işlemleri, bağlama, geri getirme, evlilik çalışmaları, büyü bozma, koruma, kısmet açma, soğutma işlemleri, iş, rızk, bereket, sınav, kariyer alanında birçok işlem çeşidi ile resmi medyumluk, uygun fiyat ve özel parapsikoloji dersleri için mesajla ya da sistemdeki web sayfamızdaki numara ile ulaşıp detaylar hakkında bilgi alabilirsiniz. Ocak ayı sonuna kadar çalışmalarımızda yüzde yirmi uygulanacak olup yurt dışındaki müşterilerimize ücretsiz kargo gönderimi yapılacaktır. Resmi çalışıyoruz, fatura kesiyoruz. Paranormal olaylar ile ilgisi ve yeteneği olanlara resmi sertifikalı eğitimler vermekteyiz. Bilgi ve randevu almak isterseniz şu telefon numarasını arayınız ya da şu adresten mesaj gönderiniz.
Diyen bu medyumlar vesaire vesaire konuları anlatmaktadır. Acaba değerli dinleyici aldatıldığının farkında mıdır? Bu karanlık insanlar her derde derman büyü yapıyor ama çare için papaza yönlendiriyorlar. Lütfen kendinizi enayi yerine koydurmayın. Daha önceden söylediğim gibi sizde papaz büyüsü var diyenleri söylediklerini ispata davet ediyor ve sizleri aldatan bu büyücü, medyum, üfürükçü takımı ile yüzleşmeye hazır olduğumu söylüyorum. Evet arkadaşlar, altıncı bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, esen kalın.